İman ve vicdan. Zulüm okyanusun dev dalgaları misali kabarmış, arşa yükselmiş. Zalimin mevki makamı inanca karşı kasırgaya dönüşmüş. Zalimler yaklaşmakta müminin sığındığı insani değerler limanına. Bilmezler ki vicdan yalçın kaya, iman gökyüzüne siper olmuş mümine. Ahlaksızlık fırtına olmuş dolu misali yağar müminin üzerine. Vicdansızlık şimşek misali düşer müminin yalçın kayalarına. Onursuzluk medeniyet maskesi takmış kavurur kızgın güneş yerine. Bilmezler ki fırtına, güneş ve şimşek sadece sertleştirir yalçın kayayı. Medeniyet insani değerlerle müminin her saniye yaşantısıdır. Hak, hukuk, evrensel değerler ise müminin İslami uygulamasıdır. Zulüme, baskıya, çağ dışı uygulamalara karşı direnen müminin iradesidir. Bilmezler ki kainat durdukça yalçın kayalar müminin iman göstergesidir.